Arçelik kombi nasıl kullanılır? Ee, kombinin hemen e, sol tarafında petek işaretinin olduğu kısımda artı eksi tuşlarıyla eksiye basıyorum şu anda, basılı tuttum. otuza kadar düşürdüm. Yani en minimum otuz derece dahi var bunda. E C A'lar genelde kırklardan başlar. Sıcak suyun ayarını da buradan gene e, aşağı yukarı yaparak düşürüyorum, yükseltiyorum. Burada açma kapama tuşu var. Buna basıyorum. Bir kere bastım. Petek işareti geldi. Kış konumunu almış oldum. Gördüğünüz gibi ses de geldi. Pompa da çalışmaya başladı. Bir kere daha bastığımda e, bir kere daha bastım. Off konumu geldi. Şu anda hiçbir konumda çalışmaz. Sıcak su da vermez. Bir kere daha basıyorum. Sadece çeşme işareti geldi. Bu da yaz konumunda. Herhangi bir arıza durumunda reset tuşuna basılı tutuyorum. Bırakıyorum. Reset atıyorum. Burada bar işareti var. Bu bar işareti ikiye gelmesin. Sadece birin içinde, yani bu büyük bir, bir buçuk anlamındadır. Büyük yeşilin içinde olsun. Bu kırmızı musluğu saatin yönüne çevirsek su alır. Saat yönünü çevirirsek sıkmış oluruz.